Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavada kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ekmek tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 4 bardak un, 1 paket instant maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 bardak ılık suyu ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Şekeri ve mayayı erittiğimden emin olduktan sonra tuzu bu şekilde unun üzerine döküyorum. Yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Suyu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebiliyor. Ben toplamda 1,5 bardaktan biraz daha fazla su kullandım. Hamurumuzun oldukça yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Hamura azar azar su vererek bu kıvama getirdim. Daha sonra çırparak yoğurmaya devam ediyorum. Bu tarz tarifleri bu şekilde çırparak yoğurursanız sizler için daha rahat olacaktır. Dikkat ederseniz elime çok az su alıyorum. Daha sonra o suyu altına çok az vere vere çırpa çırpa yoğuruyorum. Hemen tekrardan yakından göstermek istiyorum. Elime çok az su aldım. Daha sonra bu şekilde çırparak hamurumu yoğuruyorum. Hamurun kıvamını sizlere bu şekilde yakından göstereyim. Gerçekten çok güzel bir hamur oldu. Hamurun üzerini kapatıyorum. Bu şekilde yaklaşık 1 saat kadar mayalandırdım. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamur 2 katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Yoğurma işlemini ayrıntılı bir şekilde gösterdim. Çünkü gerçekten yoğurma işlemi çok önemli. Hamurum mayalandı. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum.
Hamurun havasını aldıktan sonra masayı çok az yağladıktan sonra hamuru toparlayıp tavamın içerisine alıyorum. Benim kullandığım tava yaklaşık 28 santimlik bir tavadır. Ben büyük bir ekmek olarak hazırladım. Dilerseniz 2 tane ekmek, 3 tane ekmek, porsiyonluk ekmek olarak da hazırlayabilirsiniz. Ayrıca çiçek ekmek tarifine yine tavada yaptığım poğaça tarifine de kanalımdan ulaşabilirsiniz. Hamuru şöyle bir elimle toparladıktan sonra tavanın içerisine alıyorum. Tavanın içerisine aldıktan sonra elimle düzeltiyorum. Oldukça yumuşak bir hamur olduğu için elinizi güzel bir şekilde yağlamanız gerekiyor. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru tavaya eşit bir şekilde yaydım. Üzerini bu şekilde borcamla kapatıyorum. Yaklaşık 20 dakika kadar tepsi mayası yaptım. Ekmeğimi ben kısık ateşte pişiriyorum. Ocağımın en büyük gözünü kullanıyorum. Alüminyum folyoyu katlayıp bu şekilde üzerine yerleştirdim. Tavamı yerleştirdikten sonra üzerini borcam ile kapatıyorum. Ben borcam ile kapattım. Eğer uygun bir tavanız varsa aynı boyutlarda onunla da hazırlayabilirsiniz veya uygun bir kapak ile de kapatabilirsiniz. Kabarmasını engellememesi gerekiyor. Eğer benim gibi borcam ile kapatacaksanız çok dikkatli davranmanız gerekiyor. Çünkü bir yerden sonra borcam ısınıyor. Düşmemesine dikkat edin. Bu şekilde yerleştiriyorum. Aslında en sağlıklısı aynı boyutlarda bir tava ile kapatmak. Ben sizler rahat bir şekilde görün istedim. Bu şekilde hazırladım.
Ekmeğim yavaş yavaş kabarmaya başladı. Hemen sizler için açıyorum. Borcamın içerisindeki teri de siliyorum. Üzerinin tamamen kabuklanması gerekiyor. Kabuklandıktan sonra ters çevirebilirsiniz. Tavanızın inceliği ve kalınlığı çok önemli. Kenarlardan ara ara kontrol edebilirsiniz. Benim ekmeğimin alt tarafı yaklaşık yarım saatte pişti. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Ekmeğimi kenarlardan kontrol ettim. Uygun bir tepsinin içerisine yağlı kağıt serdim. Bu şekilde üzerini kapatıp ters çevirdim. Ters çevirdikten sonra diğer tarafını da pişiriyorum. Diğer tarafı daha hızlı bir şekilde pişti. Benim tavamda 10 dakika kadar bir sürede diğer tarafı da pişti. Ekmeğin üzerini 2-3 dakika kadar borcamla kapatıyorum ki üzeri biraz yumuşasın. Gerçekten çok sertleşiyor pişerken. İlerleyen dakikalarda yumuşaklığını, iç dokusunu da sizlere yakından göstereceğim. Gerçekten mükemmel oluyor. 1-2 dakika kadar tuttum sadece borcamı. Hemen terledikten sonra alıyorum. Üzerine teri damlamasın. Ekmeğin dış dokusunu biraz yumuşattı. Bu şekilde ekmeğimin diğer gözünü pişirmeye devam ediyorum. Bu aşamadan sonra üzerini kapatmıyorum. Ekmeğin yumuşaklığını görüyorsunuz. Bu şekilde dokunduğum zaman bildiğiniz pandispanya kadar yumuşak bir ekmek oldu. Ama aynı zamanda dışı çıtır çıtır oldu. İlerleyen dakikalarda yumuşaklığını da çıtırtısını da sizlere yakından gösterip dinleteceğim.
Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir ekmek oldu. İçinin dokusunu da görüyorsunuz. Sizler ekmeğin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.